Cumhurbaşkanı Allah bir dediğine inan, başka hiçbir şeye inanma. Adam hayatı yalan. Yalan abi yalan. Kandırıyor milleti. Adam Türkiye'yi sattı. Katar'a sattı. Damat kaçtı. Damat kayıp. 130 milyon dolar para buhar oldu. Kaçtı. Rahatsızmış. Bu yaşta adam rahatsız olur. Rahatsızsa o zaman o koltuğa oturmayacaktın. O koltuğa oturmayacaktın o zaman. Memleketi satmış Katarlara kardeşim. Şu pahalılığa bak. Yağ kaç para? Postane yağ satacakmış. Bilmem ne yapacakmış. Marketler ona çalışıyor zaten. BİM, Şok, A101, A101 karısı Emine Erdoğan'ın. Bu gerçek yani. Marketler istediği gibi at koşturuyor. Zaten millette para yok. Millet kredi kartı çekiyor. Millet artık kaderine razı yani.
Niye bu hale geldik abi?
Abi ne olacak? Adam mafya, diktatör gibi adam. Adam tek başına cumhuriyet. Adama hesap soran yok, şey yok. Ya işte cahil kesimi de makarnayla kandırıyor. Makarna 3 çuval kömür. İnsanları kandıra kandıra bu hale geldi. Hesap soran var mı? Ziraat Bankası kimlere kredi veriyor? Ziraat Bankası kimlere kredi veriyormuş biliyor musun? Halili, Malili hepsi battı. Ne oldu? Yarı yarıya bölüşüyorlar. Irak'ta bilmem petrol şirketleri bilmem cartçurt. Güney Amerika'da bir ada. Ne adası? Virginia mı ne bir ada. Virginia kaç milyar para vermiş herif Ziraat Bankası. Kimden alacak parayı? Katar'a yalvarıyor, Katar'dan alıyor, Tunus'a veriyor. 5 milyon dolar hibe, yardım. Yalan abi yalan. Bu adam Türkiye'yi bitirdi kardeşim. Türkiye bitti. Kimsenin yüzü gülmüyor. Kimsenin cebinde para yok.
Bir de şöyle bir durum var abi.
Evet.
Evet, sizin gibi şikayetçi insanlarla çok karşılaşıyoruz. Biz gidişattan memnun olmuyor.
Ya kim memnun kardeşim? Hep yandaşlar memnun, yandaşlar.
Memnun.
Bu AK Parti'nin yandaşları memnun. Belediyelere git, AK Parti'nin imza atıp da maaş alanlar var. Ben tanıyorum, ben biliyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum, Pendik'te. Tabii ya, binlerce insan imza atıyor, maaş çekiyor ya. Memleket bu hale gelmiş. Durum bu abicim, durum bu işte görüyorsun. Her yer kapalı bak. Trenler çalışıyor, vapurlar çalışıyor, uçaklar çalışıyor, otobüsler çalışıyor, mitingler yapıyor. Dün Antalya'da bugün bir bayan söyledi, 10 bin kişi spor salonuna miting yapmış. Kongre yapmış. Orada korona yok. Esnafa bak, şu lokanta yeme içme sektörü. Batmış abicim, batmış. Adam kirasını ödeyemiyor. Adam elektriğini ödeyemiyor. Gel al, gel al, böyle bir şey mi var ya? Yani insan yer gıda alır, vitamin alır. Böyle insanları böyle kapatıp da böyle insanları... Yok abi yok, bu adam vatan başka bir şey değildir bu adam ya. İnşallah bu adamdan bu ülke bir an önce kurtulur diyorum. Bu Recep Tayyip Erdoğan'dan bu ülke inşallah bir an önce kurtulur. Kurtulmazsa halimiz perişan abi.
Bunları söylerken abi korkmuyor musunuz? Çünkü insanlarda bir korku var.
Niye korkayım abi? Niye korkayım? Ben de insanım ya. Benim de çoluk çocuğum, evim barkım var. Ben mutlu muyum ben? 5 kilo yağ 75 lira olmuş. 1 kilo peynir 50 olmuş. Yani yol yapmış, köprü yapmış. Yolu yapmış, 5 tane şirkete vermiş. Türkiye'de Cengiz Holding, bilmem ne holding, bilmem ne holding. Garanti para. Araba geçmezse bile parasını garantilemiş herif. Garanti para, otoban. Bir İstanbul-İzmir otobanı 600 lira git gel. Neden korkacağım ben? Allah'tan başka kimseden korkmuyorum ya. Yani bu adam memleketi bitirmiş abicim. Memleket bitti şu anda. Yani esnaf perişan. İnsanlar evin elektriğini ödemiyor. Öyle abi, ödeyemiyor. Bir elektrik faturası geliyor 150-200 liraya. Bu adam Ne yapmış bu adam ya? Yolsuzluklar bunda bitmiyor ki abi. Şeye git. Gebze Osman Gazi Köprüsü'nden karşıya geç 150 lira abicim. Bu adam ne yapmak istiyor ya? Bu adam ne yapmak istiyor yani? Sen nasıl gidersin de bir memlekete bir hizmet ettim, köprü yaptım. Köprü 150 lira. Kim geçiyor? İster geçsin ister geçmesin. Vatandaşın cebinden çıkıyor para. Boyuna koyuyor zam. Arabanın bandroluna zam. Arabanın vergisine zam. Elektriğe zam. Doğalgaza zam. İşte millet de böyle. Ne yapsın millet kardeşim?
Peki seçmenlere ne söylemek istersiniz abi?
Seçmenlere diyorum ki yani uyanık olsunlar. Şöyle bir baksınlar yani. Böyle Allah'a kitabı, camiyi, başörtüsü öne sürüp de yalakalık yapıp da milleti kandırmasınlar. Bu ülkede yaşayan herkes Müslüman. Herkes insan. Sanki tek onlar Müslüman, biz şeyiz. Adam camiden çıkıyor siyaset yapıyor. Camiden çıkıyor adam siyaset yapıyor ya. Böyle bir rezillik var mı? Böyle bir rezalet var mı ya? Adam muhalefet partisi, adama Bayzat diyor, Bay Kemal diyor. Bundan önce de memlekete cumhurbaşkanları geldi. Böyle bir konuşma yapan var mıydı? Bu cumhurbaşkanı değil, diktatör bu. Bayzat diyor adama, Bay şey diyor, Bay Kemal diyor. Adamlar memleketi şey yapmış abi, bağlamış. Yani bakanı, milletvekili memleketi eline geçirmiş herif yani. Yani bir 2023 seçimlerinde insanlar bu adamdan kurtulması lazım artık. Nasıl kurtulacaksa artık bilmiyorum yani.
Yayınlıyorum müsaadenle abi.
Yayınla abi, yayınla hiç. İstersen ATV'ye gönder, istersen şeye gönder. Yayınla. Artık millet perişan abi, perişan. Millet perişan. Bak ben bugün İstanbul'da yaşıyorum. Geldim buraya, pazarcılıkla uğraşıyorum. Portakal bakmaya geldim. Şurada bir köy var. Ne köyüydü ya?
İki tarafları mı? Korkuteli mi?
Yok Finike değil, dur. İsmini söyleyeyim sana. Bak oraya bir köye geldim. Köyün ismi Çakırlar Köyü. Şu Çakırlar Köyü. Çakırlar Köyü'ne geldim. Bir vatandaş gelmiş eski bir arabayla. Portakal almaya gelmişler. Ben de arabalarına bindim. Birkaç kilometre yolculuk yaptık. Adam otelde çalışıyormuş. Oteller 6 aydır kapalı diyor. En sonunda diyor portakal satıp da evimize ekmek getirmeye başladık diyor. O turizm kapalı ya. Uludağ'da millet kayak yapıyor. Korona yok. Yılbaşı partisi yapıyor. Miting yapıyor. Korona yok. Milletin esnafı kapatmış. Esnafın dükkanı kapatmış. Yasak. Maske. Ne maskesi kardeşim? Maskeyi takanlar ölüyor zaten. Milleti canlı canlı öldürüyorlar. Maske takıyorsun, nefes alamıyorsun. Ciğerlere nefes girmiyor. Ben uçakla geldim İstanbul'dan. Kur'an çarpsın bir saat zor dayandım ya. Nefes alamıyorsun abi. Tamam, temizlik güzel, sosyal mesafe güzel. Tamam, sarılmıyoruz, öpüşmüyoruz. Ama milleti bitirdi abi. Millet, esnaf battı, esnaf bitti, perişan yani. Yakında insanların cebindeki paraya da el koyacak. İnsanlara yapacak, bunu yapacak çünkü. Yani gidişat bunu gösteriyor. Sen Ziraat Bankası kredi veriyorsun. Yani geri dönüşüm olmayan krediler veriliyor.
Ziraat Bankası. Bunu araştırsınlar. Adamlar konuşuyor o gün. Ben sabaha kadar o gün şey seyrettim. Halk TV'yi seyrettim. Ondan sonra diyorlar Halk TV şeyin kanalı. He. He. Adam açık açık konuşuyor. Elinde kağıt var. Delille konuşuyor.
Böyle konuştunuz ya ama eleştirdiğiniz için muhtemelen size de bir takım bir şeylerle yaftalanacaksınız.
Evet.
Çünkü eleştirdiğiniz
Bana ne kötülemesi gelecek abi? Ben Cumhurbaşkanı değilim. Ben kimseye kötülük yapmadım. Ben kimsenin ekmeğini oynamadım. Ben kimsenin dükkanını kapatmadım. Her yer açık. Trenler çalışıyor, uçak çalışıyor, metrobüs çalışıyor, vapur çalışıyor. Alışveriş merkezleri açık, mağazalar açık. Bu memlekette milyonlarca insan evini, dükkanını çalıştırıp lokanta sektöründen, yiyecek içecekten, kahvecisi, çorbacısı, cartçut evine ekmek getiriyordu. Ne oldu? Hepsi kapalı. Kur'an çarpsın ben dün akşam geldim. Şurada çay ocağının orada saat 10'du. Çay taksi durağının orada çay ocağı vardı. Çok karnım açtı. Şurada da bir pansiyon buldum. Hemen gittim orada tost yedim ya. Yani mecbur kaldım, tost yedim yani ya. Şurada oturup da bir bardak çay içemiyorsun ya. Yani hiçbir yerde korona yok. Yeme içmeyle korona var ya. Böyle yılbaşı partisi yapanlar, Uludağ'da kayanlar, kayak merkezlerinde. Türkiye'de o kadar kayak merkezi var. Palandökeni bilmem, Sarıkamış'ı şeyi. Adam gidiyor okul zaten eğitimi de batırdılar. Eğitim de battı. Okul yok, bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Öğretmenler evde yatıyor, maaş alıyor. Milletin iş yeri kapalı, dükkanı kapalı. Milyonlarca öğretmen evde abi. Şey mi olur abi? Uzaktan eğitim mi olur? Nerede görülmüş ya? Biz de okula gittik yani. Biz de çocuğumuzu okula gönderdik, okuttuk. Televizyonda şeyde eğitim mi olur ya? Böyle bir saçmalık var mı? Böyle bir rezalet var mı? Adam her şeyi rezalet. Bir de akşam bir şey konuşmuş. Ben altyazıda gördüm otelde şeyde. Belki de şeyin zamanı geldi diyor.
Anayasayı değiştirme zamanı.
Evet. Abi bu adam diktatör bu adam. Her şeyi yapar bu adam. Değiştir. Bir de belki diyor. He. Şeyle kendisi kol kolaydı. Diyarbakır'da şembambe şembambe türkü söyledi şeylerle. Barzani marzani he. Şimdi açılım yaptın. Açılım yaptın. Şimdi ne oldu? Osman Öcalan'ın mektubunu, Osman Öcalan Abdullah Öcalan'ın mektubunu okutuyor. He. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili insanlara şey diyor. Neler söylüyor? Bir Cumhurbaşkanı bunu söyleyebilir mi ya? Bir Cumhurbaşkanı bunu söyleyebilir mi ya? Vallahi kardeşim, memleket gerçi elden gitmiş yani. Allah bizi inşallah bu adamdan bir önce kurtarır.